İmam Zeynel, İmam Bakır, Cafer, Kazım, Musa, Rıza yaktı delili. Muhammed Taki'den hem Ali Naki, Hasan-ül Askeri yaktı delili. Hasan-ül Askeri yaktı delili. Muhammed Mehdi ol sahibi zaman, beşiğinde ayet yaktı delili. Bilirim günahım hadden aşıktır, hünkâr evliya yaktı delili. Hünkâr evliya yaktı delili. On iki imamdır bu Nur Hatayı, Şir Yezdan Ali yaktı delili. On iki imamdır bu Nur Hatayı, Şir Yezdan Ali yaktı delili. On iki imamdır bu Nur Hatayı, Şir Yezdan Ali yaktı delili.
Canlar, çıra cemevindeki aydınlatma, kandil, mum uyarandır. Bu hizmet Allah'ın nuru temsilen batını ve zahiri anlamı vardır. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Allah'tan bize ulaşan çerağımız sonsuza dek kılavuzumuz olsun. Çerağımız yansın yakılsın Allah'ın nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın peygamberliğin nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın velayetin nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın Ehl-i Beyt'in nuru aşkına. Çerağımız yansın yakılsın Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına. Çerağımız yansın yakılsın yolumuz, birliğimiz, dirliğimiz ve ülkemizin aydınlığı aşkına. Allah Allah, Allah Allah. Ya Rab, bizleri ilahi nurundan feyz alan kullarından eyle. Peygamberlerin, Ehl-i Beyt'in, velilerin ilmini yol göstericilerimiz eyle. Çerağ gibi ışık vermemizin nurundan nasiplenmemizi mezra eyle. Mum gibi hak aşkına eriyip insanlığa ışık saçanlardan eyle.
Yoluna hizmet edenleri himmetlerinden mahrum eyleme. Sonsuza dek bu çırağı yolumuzun ve yaşantımızın ışığı ola. Yüce Allah da cümlemizin yardımcısı ola. Gerçeğe hü.